Merhaba değerli takipçilerimiz, bir videomuza daha hoş geldiniz. Bugün bademcilere özel bir video hazırladık. Şimdi diyecekler ki Allah Allah, Sinan Hoca badem anlatıyor. Benim uzmanlık alanım açıkçası bademde değil. Bunu her zaman da söylüyorum ama bademde çok büyük boşluklar var. Bunları anlatmam gerekiyor. Çünkü biz ceviz yetiştiriciliği için gittiğimiz arazilerde arazi cevizi elverişli değilse badem öneriyoruz. Bana ne bademse de sen kendin başına kal diyemediğimiz için mecburen biraz da badem çalışmak zorunda kaldık. Ve bademcilerimizin de çok yoğun, çok geniş bir e, kitleye ulaştığının farkındayız. Bundan dolayı da bunları yalnız bırakmadığımız için bu videoyu da çekiyoruz. Bademciyim diyen adamdan bin kat daha iyi anlatacağımızdan eminim. Çünkü çok fazla badem yetiştiriciliği üzerine yorum yapılan videolar görüyorum. Hepsi çok eskide kalmış yine klasik genel bilgiler. Biz artık iki bin yirmi iki bin yirmi bir yılının vermiş olduğu bilgilerle modern bademcilikten bahsedeceğim size. Şimdi artık yeni çeşitler gelişti. Bu videoda size benim favori çeşidim olan Lauren üzerine bir video anlatacağım ve badem fidanı nasıl dikilir buna değineceğim. Aslında Lauren'e farklı bir videoda değinmek istiyorum. Orada değineyim Lauren çeşidini anlatmak üzere. Bugün badem fidanı nasıl dikilir onu anlatalım hemen size. Bu parselimizi hatırlıyorsunuz. Hemen şirketimizin arkasında deneme parseli olarak hazırladığımız bir yer ve burada ceviz fidanı dikimimiz devam edecek. Bu arada e, badem dikimimizi de gösterelim istedik. Yerlerimizi zaten daha önce işaret, daha önceden işaretlemiştik gördüğünüz gibi. Dikim tahtalarını yine burada da ayarlayacağız. Hemen dikim tahtasını alalım ve keserimizi alarak şu tahtalarımızı çakalım. Şimdi biliyorsunuz biz dikimimizi dikim tahtalarımızla beraber yapıyoruz ki hemen şu sivri uçlular tamam. Şurada gördüğünüz gibi biz oluşturduktan sonra bakın şu tahtayı çakarken de şu doğruya göre oluşturmaya çalışıyorum. Gördüğünüz gibi noktama da getirdim. Şu dikim tahtalarımın skala tahtasını çakıyorum. Çukuru açmadan önce. Şuradaki hizasına da bakıyorum. Gördüğünüz gibi. Bunu da çakıyorum. Çok derin çakmıyorum. Tutsun yeter. Biraz oynamasın yeterli. Ve noktam gördüğünüz gibi kirecim burada. Çıkarıyorum.
Badem cevize kıyasla çok fazla derinlik istemez. Ben yine de her zaman istediğim gibi bir çukur açmak istiyorum. Bakın öyle bir ayarlamaya çalışıyorum ki fazla buraya kaçmak istemiyorum. Direkt kireci çıkarmak istiyorum ben yerinden. Dediğim gibi badem cevize kıyasla çok fazla derin dikim istemez. Kökü de zaten o kadar yüksek değildir. Çıkarıyorum. Yani ben otuza otuz açıyorsam cevizi, bademi on beş on beş, yirmiye yirmi de açabilirim. Bademi nispeten daha kolay açarsınız. Daha hızlı sürer dikimi. Burada da deneme parseli amaçlı diktiğimiz için sık dikim yapıyoruz. Normalde de bu kadar sık dikmeyiz biz bademi. Evet, bu kadar derinlik bademe yetiyor. Ben çıkardığım şu toprağı genelde kullanmam. Burada yine yüzey toprağı kullanacağım. Ve çukurumu temizliyorum. Şu toprağımı da çıkarıyorum. Bu çukur bana yeterli oluyor. Dediğim gibi ceviz olsa çok çok daha derin açarım. Ancak bademde bu kadar derin açmıyorum. Fark ettiyseniz toprağın üstü ne kadar kumsal gözükse de burası biraz ağır bünyeli bir toprak. Buna göre de hareket etmem lazım. Yüzeyden temiz toprak getirip koyacağız buraya. Ve şöyle göstereyim ben size. Skala tahtamı da tekrardan koyuyorum. Bakın. Yine ortalıyorum şuraları. Güzel. Çukuru iyi denk getirdim. Fidanı koyduğumda çukuru ortalamış olacağım. Gördüğünüz gibi. Şimdi bu, bu bölgeye yüzey toprağımızı da koyduk. Şimdi geldik badem fidanımızı ayarlamaya. Badem fidanlarımız da burada. Şimdi badem fidanları ile öyle şöyle bir ilgili şöyle bir bilgi vereyim daha doğrusu. Lauren'den başlayayım. Lauren benim favori çeşidim. Gördüğünüz gibi bez potlar var burada. Diğer fidanlardan farklı olarak normalde bu garnem anaçtır. Garnem anaç üzerine aşılanmazsa böyle kolay kolay çıkaramazsınız. Yani böyle açık arazide bırakamazsınız böyle. Çünkü badem hafif, şu an rüzgar esiyor bakın. Eğer garnem anaç değil de bir acı badem anacı olsaydı şu rüzgarı yediğinde kururdu. Çıkarıyorum, hafif bir batırıyorum, yeter. Bakın nemlendi. Bu, burada da hafif bir budama yapıyorum. Çok hafif bir budama. Garnem anaç zaten bu. Çok hafif bir budama yeterli oldu bademe. Çünkü yana giden çok fazla kökü var. Kazık kök değildir. Tekrardan budadıktan sonra da bir iki kere bir dezenfekte ettikten sonra Şimdi dikimime geldik. Şimdi dikmeden önce şöyle bir hafif alt dalları temizleyeceğim ben. Şunları şimdi temizlemekte fayda var. Üstünü mart gibi kesmeyi planlıyorum. Böyle dikiyorum genelde. Şimdi bakın. Şu an fidanımı koyduğumda tam skalaya oturacak. Buranın da aşı noktasının açıklığı burada. Burası da güneye bakacak. Şöyle duracak. Leonarditimizi getirelim. Bıraktığımda skala tahtası zaten tutuyor olması lazım. Gördüğünüz gibi şimdi Leonardit kullanacağım. Hafiften alıyorum bir. Leonardit'in bitkinin köküne gelmesinde hiçbir sakınca yoktur. Biraz Leonardit konusunda cimrilik yapmayın. Ko- dediğim gibi çukur başına bir kilo ortalama kullanacaksınız buna. Yeterli olur. Organik maddesi şu görmüş olduğunuz karışımın çok rahat, çok rahat diyorum size. Yani yüzde beşin üstündedir. Hafiften ilk önce kökün yarısını kapatıyorum attığım toprakla. Bu işlemi yaptıktan sonra ben skalamı artık çıkartıyorum. Biliyorsunuz ilk önce yarımdayken bir çiğniyorum. Bakın dibinin çukur kalmaması lazım. Gerisinde fidanın dibine gördüğünüz üzere yediriyorum.
Ters yapmışız ya.
Kalsın kalsın. Ters mi bağlamışız?
Düz dursa böyle bir şey.
Arel tarımı çekersin buradan. Evet, gördüğünüz gibi ben dibini iyi çiğnemek isterim her zaman. İyice çiğnedikten sonra sıradaki işlemimiz can suyu vermek. Organik maddesinin yüksek olduğu bir yere, bir bölgeye dikmiş olduk. Bademe de aynı şekilde çok fazla can suyu vermem ben. İlk önce çok hafif, hafiften. Bakın suyu emiyor zaten. Gördüğünüz gibi yine toprak biraz emecek. Biraz emsin. Bekliyorum. Yarım. Biraz daha emdikten sonra da Yeterli. Gördüğünüz gibi biraz daha emdi suyunu. Ondan sonra bekleyeceğim. Bir kere daha çiğneyeceğim. Ben çiğneme işlemine önem veriyorum. Çünkü çiğnemediğiniz zaman iş sıkıntıya biner. Çünkü hava alsın istemiyorum hiçbir zaman kök. Kök hava alırsa yaptığımız hiçbir işin anlamı kalmaz. Ben dikimden bir ay sonra da geleceğim. Eğer yağmur toprağı kapatmışsa tekrardan çiğneyeceğim. Şimdi burada şöyle bir duruma değineceğim. Biz bademde kargıyı kullanıyoruz. Diyeceksiniz ki ya siz kargıyı sevmiyordunuz hocam. Ne oldu da kargı aşkı geldi size birden? Neden? Çünkü bademde bir yıl dursa yetiyor. Kargı zaten bir yıl anca geçirir bademin yanında. Badem çok fazla taşıyıcı sistem istemez. Ondan dolayı kargı kullanabilirsiniz. Biz de bir yıl bekletip kuruduğundan emin olduktan sonra kullanıyoruz. Hemen hemen yani toprağın yüzeyin, yüzeyinde şu kadar bir seviyede kalsa yeter. Şu kadar da çakıyorum ben kargıyı. Çünkü kargı çok ucuz bir malzeme. Ondan dolayı öneriyorum. Şöyle bu hizalardan hemen hemen kesip çıkarıyorum ben. Bir de ucunu sivrilttiniz mi böyle çakması da çok kolay olur. Bu şekilde çok rahatlıkla kullanabilirsiniz. Biraz temizliğe ihtiyacı kalıyor. Şuraları temizliyorum ben. Gördüğünüz gibi. Şimdi gör, gördüğünüz gibi kargıyı neden kullanıyorum? Kargı hem ucuz hem de nasıl söyleyeyim size badem için yeterli gelebiliyor. O yüzden kargı kullanıyorum. Bambunun tanesine bir dolardan fazla veriyoruz biz. Ancak kargıyı çok daha ucuz maliyetlere, iki liralara kadar maliyetini düşürebiliyoruz yeri geliyor çapı ve kalınlığını çok fazla üreticimiz e, dert etmezse. Tamam, bir sene iş görüyor ancak benim bir sene işime yeterli olmuş oluyor. Badem çok fazla, bakın ucunu da sivrilttim biraz, çok fazla taşıyıcı sistem istemez. Keseri alabilir miyim? Buradaki sıkıntı bunu çakmak. Çok nazik davranmalısınız. Çabuk dağılıyor. Öyle biraz çakabilirseniz bam, pardon kamışı yeterli oluyor. Bakın kamışı cevizde neden kullanmıyorum? Kamış çok sağlıklı değil. Çok, yani ne kadar görüntüsü birbirine benzese de şu malzeme Fırınlanmış bir malzeme. Bunu kırabilmeniz mümkün değil. Yalnız şunu çok ufak bir el hareketiyle kırabilirim. Dayanıklılık göz önüne almalısınız. Ben o yüzden genelde cevizde bambu kullanıyorum. Bu taşıyıcı sistem ideal. Ceviz, badem için. Bir sene taşısa yeter. Bakın dağılıyor bile ucu. Keserle de çakamıyorum. Çok dikkatli çakmaya çalışıyorum. Biraz daha çakacağım. Çünkü tam oturmadı. Ucunu da sivriltmeme rağmen çabuk dağılan bir malzeme olduğu için bu şekilde bırakıyorum ben. Sıra geldik badem için mikrosera kullanımına. Şimdi mikrosera kullanımı için ben şu etiketi biraz çeşitleri karıştırmamak için astım. Firmamızın etiketi var burada. Bu etiket çeşidi tutsun diye var burada. Bizim mikroseramız hemen hemen elli santim. O yüzden şu dalları şimdiden temizlemek istiyorum. Çünkü bademin şöyle bir avantajı var. Cevizin gövdesini hiçbir hayvan yemez hemen hemen. Yani çok zor dadanır. Dadanmadığını, dadandığını gördüm yani. Ee, ama bademde çok daha fazla oluyor. Bu bademin gövdesini tavşanlar çok seviyor. Kesinlikle gövdesini mikroserasız yapmayın. Badem için hazırladığımız mikroseramız fark ettiyseniz biraz daha kısa. Badem için kırklık, ellilik kullanırken kırklık veya otuzluk kullanmak yeterli oluyor mikroserayı. Bunu bağlamak da diğer çeşide göre biraz daha kolay. Şöyle gösteriyorum size. Çünkü daha kısa olduğu için biraz iki noktadan bunu bağlamamız da yeterli oluyor. Bu tabii ki tekrardan şunu da söyleyeyim. Açık köklü badem dikimi. Size tüplü badem dikimi ile ilgili de biraz tüyo vereceğim. Tüplü badem dikimi badem anacı üzerine de olabilir, garnem anacı üzerine de olabilir. Birkaç teknik konusu farklı. Ona farklı bir videoda değineceğim. Şu an bu videoda bunlara değinmek istiyorum. Şimdi bademde şöyle bir sıkıntı var. Şu dallar olduğu için mikroserayı takmak biraz zordur. Mikroserayı hazırlamış olduğumuz için size böyle göstereceğim. Normalde üzerinde de takarsanız çok ciddi kolaylık sağlar size. Tabi üzerinde takmak biraz daha zordur ama hazırlayabilirseniz, yapabilirsiniz, vakit ayırabilirseniz problem olmaz. Burada da gözlere dikkat ederim her zaman. Burada bademi takmak biraz zordur.
Yine bağlamaya geldiğimizde bir noktadan ben yirmi santim bırakıyorum. Dönem geldiğinde rahat rahat bağlayalım diye. Hatta şurada önceden ipinizi kesip ayarlayabilirsiniz de araziye çıkmadan önce. Evet değerli izleyicilerimiz, umarım sizlere faydalı olmuştur. Badem dikimini de anlatmak istedim ben sizlere. Çünkü cevizden çok ufak nüanslar, farklılıklar var. Çok şiddetli farklılıklar yok. Bunları biraz bilin istedim. Özellikle dikim kazığı konusunda ve dikim çukuru konusundaki farklılıkları anlattık. Umarım faydalı olabilmişizdir. Ceviz dediğim gibi badem açık köklü garnem, yani şeftali anacıdır garnem ve G F anacı. Bu çeşitler üzerine olursa açık köklü dikmenizde problem yok. Ancak biz size tüplü dikimini de göstereceğiz. Tüplü fidan biraz daha bütçesel olarak uygun olduğu için, normal çöğrü acı anaç olduğu için tüplü olarak üretiliyor. Biraz daha uygun fiyatlara geliyor ve suyun su problemi olan yerlerde biz yine acı, e, acı badem üzerine aşılı fidanları tercih ettiğimiz için size bir sonraki programda onları da anlatacağız. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşene dek herkese iyi günler diliyorum.